Kanalın yeni bir videosundan daha herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Zula'dayız arkadaşlar. Gemideyiz. Dünkünden daha iyi bir maç çıkarmaya çalışacağım arkadaşlar. Ekran gelsin, hemen başlayacağız. Dün ilk defa girdik uzun bir aradan sonra ama çok güzel bir maç çıktı arkadaşlar. Devamı da gelecektir umarım. Ekranımız geldi. Maçımız da hemen başlasın. Devam edelim. MPX'e devam edeceğiz arkadaşlar aynen. Hadi bakalım. Her zamanki taktiğimiz önce alttan, sonra üstten, öyle bir şey olacak şimdi. Önümden çekilirsen sıkış sıkış gidiyoruz yani. Ulan ilk kill biz olduk. Şöyle bir el bombam var. Tazesinden. Ulan bizim adammış. Ulan bir daha mı? Ulan ey aldım yani. <laughs> En azından aldım, iyi iyi. <laughs> Yani o pozisyonda bir kill daha almak çok iyi bir şey bence. Pusma. Ulan biri oraya pusmuş, biri şuraya pusmuş. Ya yapacağınız tek şey şöyle. Ondan sonra böyle. Yani yapacağınız şey bu. Ulan o adam bug'da mıydı ya? Düşmedi. Bayağı yedi ama düşmedi. Bug'daydı herhalde. Ulan biri oraya, biri diğer tarafa pusmuş. Çekil çekil çekil. Canım bir taraflarımda atıyor. Şuraya bir el bombası var. Ulan istediğim yere gitmedi ama. Neyse. Şuradan bir karşıya geçebilirsem sağ salim. Göçtük. Var mı adam burada? Birini aldık buradan. Şöyle bir bıçakladık adamı. Ucundan. Umarım bu bıçağın... Ulan neredesin? Ulan bir bıçak da bana geliyor. <laughs> Atamadın. <laughs> Bıçak sadece bizim işimiz dostum. Şöyle bir temizinden bir el bombam var. Oha! Kaç kişisiniz burada? Oğlum biz bizim adamlar nerede diye soruyoruz. Oha, ikisini de haşladılar. Güle güle. Ulan! O kaç kişisiniz orada? Adamlar durmadan çoğalıyor ya. <laughs> Vurdukça yenisi geliyor. Vurdukça yenisi geliyor. <laughs> Hadi bakalım. Buradayım. Lan bir daha mı?
Nasıl? Senin düşmen lazımdı. Bu kadar canımı azaltmanın intikamını aldım. Ben canım az falan dinlemem, dalarım. Haha. Canım az olsa da dalarım ben. Hadi be. Onu da alırdık, el bombasına düştük. Bence o canla çok güzel şeyler yaptık. Ah be. Burada pusma, burada pusma. Ulan. Kaçmak yok Raki. Ya. Hep rush. Tam rush bu rush. Ulan. Arkan, arkan, arkan. Lan arkana bak. Ulan arkana bak diyoruz. Arkana bak. Ah be, diğer taraftan hangisi sıkacağımı şaşırdım. Hala burada. Ulan az önceki pozisyonu hiç unutamıyorum. <laughs> Arkan arkan diyoruz. Adam hala. Buradasın. Evet buradaymış. Bir de arkalanmayız umarım. Çekil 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 çekil. Buradasın. Buradasın. Ulan. Çekil çekil. Hadi git hadi git hadi git önden. Ulan geldi adam. Ulan o el bombasına ben olsam düşmüştüm. Burada biri öldüğüne göre burada biri var. Hatta iki kişi gitmiş bizden. Çekil çekil, buradan piklenmez. Buradan piklenmez, çekil. Adamı haşet ederler orada. Çok açık. Sağda solda açık. Orası en iyisi buradan gitmek. Ya. Nereye gidiyorsun dostum? Nereye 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 gidiyorsun? Ulan öldürdün mü adamı? Arkalayacak sözde bizi. Ah be, bu sefer yemedi onu. Tutturamadım daha doğrusu. Eğimi tutturamadım üstüne. Bak biri orada öldü. Evet. Ah be. Şarjör olsaydı. Demek ki orta taraftan gelecek bu. İntikam sıcak yenen bir pastaydı değil mi arkadaşlar? Ah be. Ulan her yerden mermi yiyoruz. Bizim adamlar ne yapıyor ya? Piknik mi yapıyorsunuz dostum? Çıkmadan vursanıza. Yarısı aşağıda zaten. <laughs> O aşağıdakiler yukarıya çıksa. Adam gördüm sanki, bana mı öyle geldi?
Buradasın. Evet. Ulan çekil. Ödümü koptu. Ya pusma dostum ya. Oraya gidip de pusmanın ne anlamı var? Bak. Haksız yere mermi yiyorum ya. Ulan niye ben? Hep böyle pusulara gidiyorum. Siz oraya gidin. Bu, yine bu. Bak biri mi var orada? Yok. Lan çekil. Ah be. Yok yok, değiştirmeyeceğim silah, değiştirmeyeceğim. <clears throat> Nerede bunlar? Lan sayınız mı az? Ulan ben de sizi arıyorum. Bunlar nerede diyor. Ulan canım bir taraflarımda öleceğim. En azından birini de kendime götürdüm. <laughs> 30 kill yetmez. 30 kill yetmez. En az 45-50 olması lazım o kill'in. Ulan seni pusucu. Sen bittin oğlum. Bak zaten seni çok fazla öldürmüşüm. Johnny mi adın ne, öyle bir şey mi? Ulan Johnny X. Johnny. <laughs> Yedim lan seni. Saklanacak delik ara. Bizimkiler yemiş zaten. Bana bile bırakmamışlar. Can az, can az, can az. Aldım. Haha, çıktım ya oradan. O bile bana yeter. Gördüm onu. Onu da gördüm. Orada biri var. Bu canlı oraya rushlayamam. Olsun. Seni de aldım. Ulan. Demek ki solda adam var. Kaçma. Ah be. Biz de kaçamadık. En az bir 9 kill daha alırsak güzel olacak. Yani minimum bir 9 kill daha almamız lazım. Çekil, çekil dostum. Ayak altında duruyor. Ulan ayak altında duruyor işte. Bak bunu yapmayacağım. Sıkıştırıp duruyor. Bekle biraz geç gelse ne olacak ya? Bak yine biri daha sıkıştıracak. Ya bak direkt rushla. Böyle pusarak rushlama. Ulan boş boş da 49 canımız gitti. Neyse.
Şimdi aldım. Mermi yemeden orayı çözdük. Şimdi burayı halletmemiz lazım. Şuradan şuraya bir geçebilsem geçtik. Ulan her tarafta bir pusucu mu olur ya? Yapma be. Adamların sayısı mı az? Ulan liderliği de adamlar adama salmışız. Seri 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 seri. Bak önümden çekilin. Ya liderliği adamlara verdik zaten. Kaç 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 kaç. O mermiye o el bombasını atacaktım. Kill sayımız hiç fena değil ama yine. Ya yine bir pusucu. O pusuyu da yemedik ama. Ama canımız gitti. Çekil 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 çekil. Bak hep taktik aynı. Bak kilimi çaldı şimdi. Çekil. Ben sizdenim. <laughs> Adamlardanmış gibi de takılıyorum o tarafta. <laughs> Kaç kill? Ya 5 kill daha ayıklasam aralarında çok güzel olacak ya. Dostum bir çekilin de şu killleri ben toplayayım hele bir. Bizim adamlar yam yam ya, baksanıza kill salmıyor. Hadi çık. Hadi be. Güzel güzel ya. İyiyiz, fena değiliz. Daha iyisi olabilirdi. Sonlara doğru bir saçmaladık. Şu John X var ya çok pusuyor ya. Ya adam işi gücü pusmak. Başka bir şey bilmiyor. Gördüm oradakini.
Ben de seni aldım. Neredesin lan John X? Adam nereden sıktığını bile anlamıyoruz ki. Bak bak nereye gelmiş. Ya öldürecektim adam. Bak onda o kill de bana yazsanız arkadaşlar. O kill de siz bana yazın. <laughs> Bence güzel maçtı. Çok yani yorucuydu. Bayağı iyi oynuyorlardı adamlar da. Herkesin eline sağlık. Bence çok güzel maçtı. Bayağı yordular. Yani şöyle bir aynı tempoda devam ettirseydik daha da güzel killer alırdık ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bence bu da gayet güzel bir maçtı. İzleyenler için teşekkür ederim arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.